Hiç Apple logosundaki ısırığın sebebini merak ettiniz mi? Bütün bir elma olabilirdi ama bunun yerine yarısı kesilmiş bir elma var. Peki Apple logosunun üzerinde neden bir ısırık var? Apple teknoloji tarihine baktığımızda muhtemelen en simgesel marka diyebiliriz. Logoları en az ürünleri kadar popüler. Tüm dünya herhangi bir Apple ürününü logosundan tanır. Şık ve estetik görünüşe sahip olduğundan hiç şüphe yok. Fakat üzerinde bir ısırığın olmasının tam olarak sebebi ne? Bunun arkasında herhangi belirli bir nedeni var mı? Bunu bilebilmek için biraz geçmişe doğru gitmemiz gerekiyor. Ama öncesinde sizle birlikte Apple'a ait bazı ilginç merak edilen, belki de hiç duymadığınız bilgilere bir göz atalım. bir. Apple bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Steve Jobs, Steve Wozniak ve Ronald Wayne tarafından kurulmuştur. Ortaklar Apple'ı kurmadan önce Atari firmasında tanışmıştır. iki. Wozniak tarafından tasarlanan ve üretilen Apple One, Apple firması tarafından piyasaya sürülen ilk kişisel bilgisayardır. Byte an Apple etiketli bilgisayar altı yüz altmış altı nokta altmış altı dolara satılmıştır. üç. Apple kullanıcıları için hazırladığı iTunes müzik fab-, mağazasını iki bin üç yılında piyasaya sürmüştür. Mağaza ilk on sekiz saat içerisinde yaklaşık iki yüz yetmiş beş bin parça satmıştır. Şirket bir sene içerisinde iTunes üzerinden yetmiş milyon şarkı satış yapmıştır. dört. Apple bin dokuz yüz doksan dört yılında ilk renkli dijital kamera QuickTake'i üretmiştir. İki farklı boyutta resim saklama özelliğine sahip kamera bin dokuz yüz doksan yedi yılında satıştan kaldırılmıştır. beş. Apple'ın ilk logosu şirketin ortakları arasında yer alan Ronald Wayne tarafından tasarlanmıştır. Logo, Isaac Newton'un kafasına düşen bir elma ile yer çekimini keşfe-, keşfedişini anlatmaktadır. altı. Müzik dünyasında çığır açan iPod, metin yazarı Vinnie Chieco tarafından keşfedilmiştir. Steve Jobs, iPod için cebinizde bin şarkı ifadesinde bulunmuştur. yedi. Apple'ın ilk logosu bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Steve Jobs'un isteğiyle değiştirilmiştir. Newton'un yer çekimi hikayesini markası yansıtmadığını düşünen Jobs, grafik tasarımcı Rob Janoff'tan yardım almıştır. sekizinci maddemiz. Manhattan beşinci caddede yer alan Apple küpü dünyanın en çok fotoğraf çekilen yerleri arasında gösterilmektedir.
Madde dokuz. Steve Jobs, A B D Başkanı Ronald Reagan tarafından Ulusal Teknoloji Madalyası ödülüne layık görülmüştür. Madde on. Apple firması sigara konusunda oldukça hassas davranmaktadır. Firma yetkilileri Apple bilgisayarlarının yanında sigara içilmesinin garantiyi geçersiz kılabileceğini söyler. Bunun sebebi teknik servis çalışanlarının biyolojik tehlike altında kalmasını engellemektir. on birinci maddemiz. Siri yapacağınız tüm konuşmalara ve sakladığınız her şeyi Apple'a göndermektedir. on ikinci maddemiz. Bill Gates bin dokuz yüz doksan yedi yılında Apple firmasına yüz elli milyon dolar yatırım yapmıştır. Steve Jobs, Gates'in yatırım yapması için Windows'tan patent satın almıştır. on üçüncü maddemiz. Apple şirketi doksan binden fazla kişiye istihdam sağlamaktadır. Firma bünyesinde dünyanın birçok noktasından freelance katılımcılar yer almaktadır. on dördüncü maddemiz. Apple iki bin on dört yılında Amazon, Google ve Facebook'un toplam gelirinden daha fazla kazanç elde etmiştir. Son maddemiz, bundan birkaç sene öncesine kadar Apple yaklaşık yüz elli milyar dolar sermayesiyle Netflix, Twitter, Tesla, Facebook şirketlerini satın alabilmekteydi. Dedikten sonra dönelim logo meselesine. Apple logosu her zaman bu şekilde değildi. Bu onların bin dokuz yüz yetmiş altıdaki Apple'ın ilk ürününü çıkardığındaki logolarıydı. Logo, ısaac Newton'un bir elma ağacının altında kitap ok- okurkenki resmedilmiş şekliydi. Açıkça söylemek gerekirse bu bir çizimden daha fazlasıydı. Apple Computer Company yazılı bir kumaş pankart. Sanatsal bir çizimdi tabi, lakin şık bir dokunuşa sahip değildi. İlk logo Ron Wayne tarafından yapılmıştı. Ron Apple'ın üçüncü kurucu ortağıydı ama Steve Jobs logoyu beğenmemişti. Ve hatta o Apple'ın ilk düşük satışını bu logoya bağlamıştı. Bu logo çizimi şirket için çok fazla entelektüeldi. Ayrıca üretilecek küçük parça ürünlerin üzerine bu logonun koyulması boyut olarak da işi zorlaştıracaktı. Neticede logonun değişikliğine karar verildi. Regis McKenna Advertising'in sanat direktörü Rob Janoff'a yeni bir Apple logosu oluşturma görevi verildi. Apple ikinin lansmanı yapılmak üzereydi ve Steve bu ürünün üzerine yeni logonun koyulmasını istedi ve yeni logo çalışmalarının vakti gelmişti. Burada şu anki bildiğimiz Apple'ın yeni logosu ile ilgili üç ana hikaye var. Birinci hikaye, Rob ilk logo olarak siyah bir elma ile başladı. Fakat bir logo olarak çok fazla düz olacaktı. Yani bir şeyler eksikti. Daha sonra piyasadaki Apple birin satışında kullanılan şekli hatırladı. Sloganı Bite into an Apple altı yüz altmış altı nokta altmış altı idi. Rob, byte yani bilgisayarda depolanan bilginin en küçük birimi kelimesinden ilham alarak ısırık anlamına gelen byte'ı buldu. Ve logosuna bunu da ekleyerek meşhur Apple logosu meydana geldi. İkinci hikaye, bununla birlikte Rob ile aynı zamanda çalışan Bill Kelly'de farklı bir hikayesi vardı. Bill'in söylediğine göre de elmanın üzerindeki ısırığın İncil'e ait referansların ta kendisiydi. Ona göre Adem ve Havva'nın yediği yasak meyveden ilham alınmıştı. Üçüncü ve son hikaye yeni logo ile alakalı, İngiliz matematikçi ile alakalı. İngiliz matematikçi, bilgisayar bilimcisi ve kriptolog olan Turing, bildiğiniz üzere bilgisayar biliminin kurucusu olarak sayılıyor. Turing modern bilgisayarın temellerini atmakla kalmadı, yapay zekaya yönelik araştırmalara öncülük etti ve savaş zamanında gizli kodların çözümünü sağladı. Aslında Apple logosunun hikayesi Turing'in, yani onun ölümüyle kesişiyor. Çünkü Turing'in ölümü bir elma ile oluyor. Savaşın ardından ülkenin yasalarına aykırı davrandığı gerekçesiyle Turing'e iki seçenek sunuluyor. Bir, hapis cezası, iki, ilaç yoluyla hadımlaştırılmak. Turing bu iki cezayı da kabul etmiyor ve bir elmaya bir fili bile öldürebilecek derecede zehir enjekte ediyor ve bu elmadan bir ısırık alarak hayatına son veriyor. Bu olayın yedi Haziran bin dokuz yüz elli dört tarihinde gerçekleştiği biliniyor. Apple'ın kurucusu Steve Jobs ve Steve Wozniak ise Turing'in bu hikayesinden çok etkileniyor ve yeni kurdukları şirketi bu logoya uygun görüyorlar. Apple'ın gökkuşağı renklerine boyanmış logosunun da bu hikayeden geldiği söyleniyor. Logonun bu üç seçeneğin gerçekten hangisine ya da hangilerine istinaden yapıldığını, yoksa üçünün birden mi doğru olduğunu net olarak bilmesek de en kabul görülenler bunlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.